Çok kıymetli Gaziantep'li hemşerilerim, bugün sanayi odamızın düzenlemiş olduğu 2025 Gaziantep'in Yıldızları Ödül Töreni'ne davetleri üzerine yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsilen katılım sağladık. Öncelikle bu ödüle layık görülen tüm sanayicilerimizi, bu şehre katma değer katan, bu şehirde istihdama katkı sunan tüm sanayicilerimizi kutluyorum. Ödül alan bütün sanayicilerimizi tebrik ediyorum. Yalnız buraya geldiğimiz bu toplantıda maalesef ki iktidarın ayrımcı dili ve ayrımcı davranışı iş insanlarının da düzenlediği bu toplantıya yansımış ki bugün ana muhalefet partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve son seçimlerde bu ülkenin birinci partisi olmuş olan bu ülkenin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ni protokolda arka sıralara atarak itibar suikastlığına kalkışmışlardır. Bizler de tüm Cumhuriyet Halk Partileri adına bu toplantıda başlamadan ayrılmış bulunmaktayız. Bunu tüm Gaziantep kamuoyuyla da paylaşmak istedik. Hepinize saygılarımı sunuyorum.